Şehirlerarası otobüslerde aile yılı indirimi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Cumhurbaşkanlığı himayesinde ilan edilen 2025 Aile Yılı kapsamında, şehirlerarası otobüs yolculuklarında ailelere özel indirim uygulanabilmesinin önünü açtıklarını ifade etti. Bakanlık oluruyla düzenleme yaptıklarını belirten Bakan Uraloğlu, yeni düzenlemenin 17 Mart Pazartesi gününden itibaren uygulanabileceğini bildirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, 2025 yılının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Aile Yılı olarak ilan edildiğini anımsatarak otobüste seyahat edecek ailelerin daha uygun fiyatlarla yolculuk yapabilmesi için düzenleme yapıldığını ifade etti. Bakan Uraloğlu, yeni düzenlemenin 17 Mart Pazartesi gününden itibaren uygulanabileceğini bildirdi. Ücret tarifesi üzerinden %40'a kadar indirim yapılabilmesine imkan sağladık. Söz konusu düzenleme hakkında bilgi veren Bakan Uraloğlu, Karayolu Taşıma Yönetmeliğine göre şehirler arası biletli yolcu taşımacılığı yapan otobüs firmaları, bakanlığımıza bildirdikleri ücret tarifeleri üzerinden %30'a kadar indirim yapabiliyor. Yeni düzenleme ile birlikte otobüs firmaları ailelerin bilet fiyatlarında %40'a kadar indirim yapabilecek. Bu düzenleme firmalar için zorunlu bir uygulama olmayacak, dedi. Bakan Uraloğlu, açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Yeni düzenleme ile birlikte, en az 2, en fazla 4 kişi aynı otobüs ve güzergahta biletli olarak seyahat etmek istediklerinde, aile olduklarını belgelemeleri halinde indirimden faydalanabilecek. İndirimden yararlanmak için yolcuların aynı soyadı taşıması veya aile olduklarını ilgili mevzuata uygun bir belgeyle kanıtlaması yeterli olacak.